Merhaba sevgili Sektörel Başarı Programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Ataşehir'den devam ediyoruz efendim. Emlak sektörünün sizler için nabzını tutuyoruz. Bu sektörde lider isimlerden bir tanesine ATA Proje Gayrimenkul adlı firmaya konuk olduk. Yanımızda gayrimenkul danışmanı Sayın Ayşe Eroğlu bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhabalar Hülya Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Biraz sizi tanıyalım lütfen.
Yaklaşık 2 yıldır bu işi yapmaktayım.
Evet.
Varyap Meridyenlerin yetkili emlak ofisi olarak bulunuyoruz burada.
ATA Proje Gayrimenkul olarak kaç yıldır hizmet veriyorsunuz?
Evet, ATA Proje Gayrimenkul olarak yaklaşık 10 yıldır hizmet veriyoruz. Ben burada 2 yıldır bulunuyorum. Varyap Meridyen başta olmak üzere tüm Batı Ataşehir ve Doğu Ataşehir'de oldukça yüksek portföye sahibiz.
Tebrik ederiz. Peki bu sektörde farkınız nedir? Neden tercih ediliyorsunuz, talep görüyorsunuz? Biraz anlatır mısınız?
Ben çok teşekkür ederim Hülya Hanım. Süper bir soru sordunuz. <laughs>
Ya müşteri memnuniyeti işte yani.
Yani
Kaliteli hizmet veriyoruz.
Evet, kaliteli hizmet. Yani bizim için memnuniyet çok önemli.
Kurumsal hizmet veriyoruz veya.
tamam, öyle diyeceğim. Bizim için memnuniyet çok önemli. Müşterimize kaliteli hizmet sunmaya çalışıyoruz.
Peki buradan birikimlerini değerlendirmek isteyen izleyicilerimize önerileriniz var mı?
Şu an bilindiği üzere kredi faiz oranları düştü. Onun için ev almanın tam zamanı diye düşünüyorum ben. Müşterilerimizi de bekliyorum.
Bir an önce randevu alsınlar sizden.
Bir an önce randevu alıp seçenekleri görsünler diyorum.
Seçenekleri görsünler.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Rica ederim.
Başarılarınızın devamı diliyoruz efendim.
Çok teşekkürler.
Evet sevgili izleyiciler, bugün İstanbul Ataşehir'deydik. ATA Proje Gayrimenkul'e konuk olduk sizler için. Aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.